Tabii Sivaslılar zaten hep böyledir. Çok Sivaslı arkadaşımız, dostumuz var. Allah hepsinden razı olsun. Sivas bizim memleketimizin çimentolarından bir tanesi. Anadolu'muzun ortasında kültürümüzün ve medeniyetimizin en eski yerlerinden, en eski kültürlerinden bir tanesi. Tabii ki buna uygun da insanımız kaliteli oluyor. Onun için biz her zaman Sivaslılarla gurur duyduk. Sivaslılar da Eyüp'te başkanlarına sahip çıktılar. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Biz de onların bu güvenine layık olacağız. Piknik alanımızdan başladık. Bugün bu sene biraz acelemize geldi ama seneye inşallah daha teşkilatlı, daha iyi imkanların olduğu yerlerle sizleri buluşturacağız. Çünkü sizler Sivaslılar daha iyilisine layıksınız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Eğlencenize devam edin inşallah.
Sayın Başkanıma ben de pikniğimize teşvik ettiği için kendisilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bizlere bu imkanı sağladığı için sağ olasın başkanım, teşekkür ettim.
Arkadaşlar devam etsinler.
Sarılır dalına yatardım anam. Kollarını yastık sinen yatağım. Saçlarını yorgan yapardın anayım anam. Kollarını yastık, saçları yorgan. Kollarını yastık yapardın anayım anam. Yorulmayı dinlenmeyi bilmezdin. Anam sen ağlardın bir gün görmedim. Yorulmayı dinlenmeyi bilmezdin. Anam sen ağlardın bir gün görmedim. Dertlerin çok idi sen de bilmedin. Saçlarını yorgan yapardın anayım anam. Dertlerin çok idi sen de bilmedin. Kollarını yastık yapardın anayım anam. Dolaşırdın o dağları taşları. Anam silemedim gözü yaşları.
Dolaşırdın o bağları taşları. Anam silemedim gözün yaşları. Gördüm beyazlanmış siyah saçların. Saçlarını yorgan yapardın anayım anam. Gördüm tutmaz olmuş senin ellerin. Kollarını yastık yapardın anayım anam. Yayıközü'de duman bürümüş. Anam bahçesinde gülün kurumuş. Yayıközü'de duman bürümüş. Anam bahçesinde gülün kurumuş. Güzel gözlerini uyku bürümüş. Saçlarını yorgan yapardın anayım anam. Güzel gözlerini uyku bürümüş. Kollarını yastık yapardın anayım anam. Melek miydin, huri miydin ya neydin? Benim için tek umudum her şeydin. Yaratıcı Mevlam var demeseydin, İnan ki ben sana tapardım anam. İnan ki ben sana tapardım anam. Ah anam ah.
Daru deresi bayırda ağlarım zayır zayır. Daru deresi bayırda ağlarım zayır zayır. Yari güzel olanın da gündüzüm beni uyur. Güzel yari olanın da gündüzüm beni uyur. Ben sana yar yar da al yapması bu yar. Ben de bugün sevda var da gözlerinden belli yar. Gel bana da al yapması bu yar. Ben de bugün sevda var.
Sevgili köylülerimiz, bu mutlu günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Programımız burada bitti. Hepinizin ayağına sağlık. Allah'a emanet olun. İnşallah seneye bir daha görüşürüz.
Eyvallah.